Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Konumuz düşük kupalı olan karakterlerimi bin kupaya kasıyorum. Ay, yüz kupaya kasıyorum. Ama bir ama beğeni atarsanız bir, bir, bin kupaya da kasabilirim. Yani size bağlı arkadaşlar. Beğeni atın, videoyu hemen çekebilirim. Yani benlik sıkıntı yok. Siz bana yorum, yorumlara yazın. Abi böyle videolar çeker misin diye ben, ben size günde bir sürü video atarım. Vallahi ya arkadaşlar, şakam yok. Şakam yok. Bir saniye arkadaşlar. Bazı var.
Artık ben kurtuldum değil mi?
Arkadaşlar bu arada en çok en çok en, en çok sevdiğiniz karakter ne? Hayır ben ve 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 paylanço arkadaşlar. E, e, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizde şeyler yani nasıl gidiyor? Karneleriniz nasıl? Ben takdir aldım arkadaşlar. Yani bu yüzden arada video çekiyorum. Ama siz eğer işte, eğer siz isterseniz her gün de çekerim. <laughs> Ama harbiden arkadaşlar, eğer çok çok isterseniz her gün de çekebilirim. Diyeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyundayken konuşamıyorum. Arkadaşlar bu arada beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve zil tuşunu açmayı asla unutmayın. Çünkü videolardan anında haberiniz olabilir. Üniversite bu son olan Abokot. Ölme, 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 ölme. Kesinlikle şuradan gelecek. Hayır, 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 sıkma, sıkma. Onu düzüyoruz, hayır. Sıkma, sıkma, sıkma. Canım az.
Öldüm arkadaşlar. Hay ben böyle işin ya. Neyse iyi, iyi gidiyorum ama. Eğer istediğiniz konu, yani istediğiniz istedik istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben ben on, onları da yap, yapabilirim. Zaten canım sıkılıyor arkadaşlar evde. Yani oturuyorum. Bazen ders çalışıyorum. Arkadaşlar kaçtık. Oh. Arkadaşlar korktum ama öleceğiz diye. Arkadaşlar bu arada sesim niye böyle çıkıyor? Çünkü hasta olduğum için. Harbiden hastayım. Öksürüyorum. Yani boğazım ağrıyor. O yüzden çok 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 bağıramıyorum arkadaşlar. Lütfen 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 lütfen. Ah, öldüm. Neyse arkadaşlar, üçüncü olduk. Hep, hep kazanacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Bu oyunda ölmek de var, kazanmak da var. Önemli olmak eğlenmek. Şansımıza. Arkadaşlar bende şans yok. Ender, Ender, Ender. Ee, arkadaşlar bu bu hediyemi, bu kola hediyemi, hediyemi birazdan açacağım. Bir tane daha. Bakın, bakın, bakın burada bir tane daha olduğu için hatta hatta gel açalım. Sizce ne çıkar? Bana bir kere efsanevi dört yazdı. Vallahi içinden de hiçbir şey çıkmadı. Altın, kredi, böyle bir de bir de mücevher çıktı. Sizce bundan ne çıkar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi açıyorum. Hadi açıyorum. üç, iki, bir. Ender destansı gizemli. Gizemli iki yazdı iyi.
Kesinlikle kostüm. Arkadaşlar bu arada bu bu videoda Kenji'yi açabilirim. Bakın çok az bir şeyim kaldı. Kredi, kredi kaldı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hastayım ya. Yoksa benim sesim böyle asla çıkmaz. Arkadaş bu arada sesimi ayarladım. Bir tane video atmıştım. En, en kısa zamanda düzenleyeceğim demiştim ve, ve düzenleyebildim kuzenim sayesinde. Yani kuzenimin kuzenimin hesabını daha göstermemi ister misiniz? Durun ben göstereyim. Arkadaşlar kuzenimin kuzenimi kuzenimi arkadaşlık olarak eklemek isterseniz I D'si yazıyor ve ve kupası da bayağı yüksek. Bir tane daha kuzenim var. Dur onu da göstereyim. Ve ve oluşturma tarihi iki bin yirmi dört. Ya, yani iki seneden beri oynuyor bu oyun. Allah. Şimdi şimdi bir tane daha bir tane daha olan bir tane daha olan kuzenimi göstereceğim. Bu da küçük olan kuzenim. Onun ismi de Ayaz. Bu, buradan Ay Ayaz'a selamlar, selam diliyorum. Neyse artık çıkalım. Bu arada ve ben de iki bin yirmi dört yılından beri oynuyorum. Ailem arkadaşlar beni arkadaş bu arada kare koddan da ekleyin diye kare, kare kodu da gösteriyorum. Tamamdır arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi ma maça girelim mi? Girmeyelim mi? Bir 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 istek atalım değil mi? Kalmadım. Neyse. Neyse ben biraz Edgar'la oynayacağım. Geri buradan vazgeçtim ve şey geçtim. Search. Bu arada en sevdiğiniz karakter ne? Onu da yazabilir misiniz? Arkadaşlar.
Arkadaşlar su içtim. Ve başladık. Yanıma daymalar gelmiş. Bir tane efsane olan karakter gelmiş. Ve öldük. Neyse, Allah'ın Allah'ın şansı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, canımı zaten görmüşsünüzdür. Hadi. Oh. Ve öldüm. Bravo. Arkadaşlar, canına bakın. elli, elli birdi. Adam açtı ateşi. Şimdi biraz görev yapmak istiyorum ben. O yüzden tek, tekrar ee, saat saat arkadaşlar on üç geçiyor. Yani ben ben biraz ya, yani arada bir yaptığım için ama çok çok atmıyorum. Çoğunluk ödev, ödev yaptığım için arada geliyor biliyorlar. Öldüm. Bravo Rosa. Rosa bu arada al alabilir canım. Alabilir değil mi? Almadan öldü bile zaten. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Öldüm. Destansı. Böyle bir şey çıkmadı. Her zaman gibi arkadaşlar. Boş, bomboş. Başladık arkadaşlar yine.
Ve kazandık. Arkadaşlar yine tekrar oynamaya bastım. Şimdi dolar sayar. Şimdi üç, iki, bir. Fazla da kalacak. Ya çakal ya. Doçladı. Doçladı, doçladı ya. üç, iki, bir, bir. Ultini doldur öyle. Hadi ultini yapalım Max. Max, Max. Max öldürün. Ne, ne arkadaşlar? Daha şansımız var. Of, Piper'ın gözü sıktı ya. Piper'cım. Ölmeyin. Ölmeyin beyler. Ölmeyin. Kazanalım. Bu arada Piper'ı öl, öl, öldürürsünüz. Yenebilirsiniz. Benden tavsiye. Diyeceğim. Abi birisi ölmüş. Bizim öbür adam ölmedi. Dodge. Tamam. Sadece Edgar kaldı. Şimdi, şimdi Edgar'a iki kişi dalarsalar ve arkadaşlar oyunun bir ultim dalarsa eğer, yani ben öyle saklanmak istiyorum. Ve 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 ben şarjım da gelirse eğer.
İyi, o değilsin. O var. Arkadaşlar sürüyle daldılar. Neyse çıkalım. Aa, gizemli. Hayır. Arkadaşlar son son bir maç daha atmak istiyorum. O da Piper. Piper'lı olsun. Arkadaşlar ultim doldu. Ve nasıl attım arkadaşlar ama neyse arkadaşlar sizce ne çıkar? Ya bana göre bir, bir, bir yine gizemli yazar. Hadi destansı gizemli. Gizemli. Karakter geliyor. Ay kostüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu bitirmek istiyorum. Ama ama yarın yarın yine açabilirim. O yüzden abone olmayı, like atmayı Yorum, yorum yapmayı unutmayın. Ve zil, zil, zil tuşunu da açmayı asla unutmayın arkadaşlar. Eğer açmazsanız videolardan haberiniz asla olmaz. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.